Satnam, herkese merhaba. Ben Pınar Dede. Bugün sizlerle birlikte Karuna Yoga'nın başlatmış olduğu 21 günlük sadhana pratiklerine bir meditasyonla ben de katkıda bulunacağım. Sizlerle birlikte bir meditasyon yapacağız. Ben Kundalini Yoga öğretmeniyim ve her Kundalini Yoga dersinde, her Kundalini Yoga pratiğinin sonunda mutlaka bir meditasyonumuz oluyor. Bugün seçtiğim meditasyon aslında şu anda yakın bir tarihte 5 Haziran'da olacak olan ay tutulması, Türkiye saatiyle 22:12 civarında Yay burcunda gerçekleşecek olan ay tutulmasıyla ve bunun üzerimizdeki etkileriyle birazcık daha baş edebilmek adına paylaşacağım bir meditasyon olacak. Dünyanın tabii ki gezegenlerin, ayın, güneşin hareketlerinin hepsinin bizim üzerimize çeşitli etkileri var. Güvenilir astrologlardan bunları takip edebilirsiniz. Zaman zaman bunların farkında olabiliriz. Zaman zaman çok farkında olmayız ama hayatımızda bazı şeyler ters gitmeye başlayabilir, huzursuzluklar, depresif ruh hali olabilir. Tabii ki bunda olan tutulmaların ya da gezegenlerin hareketlerinin hangi açıda ya da hangi burçlarda gerçekleştiği çok önemlidir. Sanırım bu tutulmada da Yay burcunda gerçekleşecek ve genel olarak aslında birazcık sevgi ihtiyacı ön planda olacak. Biraz depresyon olabilir, içe dönme olabilir, maddi konularda ufak tefek sıkıntılar, ilişkilerde pürüzler olabilir. Farklı farklı yorumlar var. Bunları dediğim gibi güvendiğiniz astrologlarla birlikte takip edebilirsiniz ama ben bugün bu sevgi ihtiyacımızı aslında biraz gidermek adına bir meditasyon seçtim. Biz her Kundalini Yoga dersinin sonunda mutlaka bir meditasyon yaparız. Minimum 3 dakika ile başlarız. 7-11 gibi devam edebilir bu meditasyonlar ve günlük olarak bu sadhana pratiğine meditasyonu ekleyebilirsiniz. Her gün kalktığınızda ya da gece yatarken ya da gün içinde seçtiğiniz bir zamanda meditasyon yapabilirsiniz. Bu meditasyonlar tabii ki sizin çalışmak istediğiniz konularla ilintili olarak uzun süre devam edebilir. Ya da haftalık olarak değiştirebilirsiniz. Biraz farklı bir meditasyon yapıp, mesela bugün göstereceğim meditasyonu yapıp onu daha sonra farklı bir meditasyonla destekleyebilirsiniz, üstüne ekleyebilirsiniz. Kundalini Yoga'da tabii ki çok şanslıyız çünkü çok farklı teknikler kullanarak meditasyon yapma şansımız var. Birincisi farklı odaklar kullanabiliriz. İki kaşımızın ortasına, yani üçüncü göz noktamıza odaklanabiliriz, burnun ucuna odaklanabiliriz, tepe çakramıza odaklanabiliriz ya da çene ucuna odaklanabiliriz gibi. Ya da ellerimizi kullanabiliriz, mudra yapabiliriz, parmaklarımızı mühürleyerek farklı konularda çalışabiliriz. Çünkü parmaklarımız hem elementleri simgeliyor hem de gezegenleri simgeliyor ve gezegenlerin hepsinin bir anlamı var. Bunu kullanabiliriz ya da mantra söyleyebiliriz. Mantra çok güçlüdür. Mantra söylemek bize her zaman iyi gelecektir. Çünkü her mantra söylediğimizde tabii ki çalıştığımız konuyla ilgili olarak mantralar değişebilir ama Dilimizi damağımıza değdirdiğimizde, o mantrayı doğru bir şekilde söylediğimizde ağzımız içinde bulunan meridyen noktalarına aslında dokunmuş oluyoruz. Bunlar bizim epifiz ve hipofiz bezimiz, yani daha sezgisel tarafımızı, daha mutluluk hormonunun salgılandığı tarafları tetikliyor. O zaman daha akışta, daha huzurlu, daha ahenk içinde yaşamamızı sağlıyor aslında ve buraları aktive ediyor. O yüzden mantra dinlemek de söylemek de size çok iyi gelecektir. Buna bir de vücudumuzu ekleyebiliriz. Yani ellerimiz, kollarımız değişik açılarda tutarak ya da hareketler yaparak meditasyon yapabiliriz. Buna göksel iletişim, Celestial Communication deniyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde göksel iletişim anlamına geliyor. Bugün yapacağımız meditasyon göksel iletişim ile birlikte aslında bu tekniği kullanarak yapacağımız bir meditasyon. Meditasyonda bir postürde duracağız ve bir mantra söyleyeceğiz. Mantra Hami Ham, Brahm Ham. Hami Ham aslında kalp çakrasını titreştiren, kalbin etrafındaki gönül zarını titreştiren ve söyledikçe sizin de kalp çakranızda, kalp bölgenizde ve ciğerlerinizde o titreşimi hissedeceğiniz bir mantra. Hami Ham dediğinizde, Türkçe'ye çevirdiğimizde ben benim diyorsunuz ve kendinizi olduğu gibi kabul ediyorsunuz. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla, karanlıkta kalan duygularınızla, karanlık taraflarınızla, aydınlık taraflarınızla bir bütün olarak gerçekten kabul ediyorsunuz. Ben benim diyorsunuz. Daha sonra Brahm Ham dediğimde yukarıya doğru zaten enerjiyi çıkarıyorum ve Yaradan'a doğru yaklaşıyorum ve ben Yaradan'la birim diyorum. Ben benim ama aynı zamanda Yaradan'la birim, doğayla birim, diğer insanlarla birim, hiçbir farkım yok diyoruz, demiş oluyoruz. Aslında şöyle diyebiliriz, bir su damlasıyız, okyanusa karışıyoruz. Ve o bütünlüğün, o birlik bilinciyle birlikte, onun verdiği o huzurla birlikte gerçekten güzelliği, ahengi görmeye başlıyoruz ve o tarafa doğru bizi bu meditasyon gönderiyor ve odaklanmamızı sağlıyor. Aslında şöyle, meditasyonu yapacağız. Ben zaten mantrayı açacağım, hem söyleyeceğiz hem hareketi göstereceğim. Ama odaklayacak bizi. Yani bir süre sonra zihinde düşünceler gelecek, gidecek, zihin sürekli aktif olacak ama biz sürekli hareketi yapmaya, odağı tutmaya ve mantrayı söylemeye odaklandığımız için bir akış içine gireceğiz. Ve bu akış bizi aslında gitmek istediğimiz o meditasyonun, o meditatif haline, o ana götürecek. Meditasyonu bitirdikten sonra mümkünse meditasyon süresi kadar gözler kapalı bir şekilde sadece nefesinize odaklanarak nefesin burun deliklerinden girmesine, bütün vücudunuzda dolaşmasına ve çıkarken tamamen bomboş kalmanıza odaklanırsanız Çalıştığımız mantra ile birlikte bu meditasyon sizi olmak istediğiniz yere doğru götürecektir. Belki bazı çözülmeler, bazı farkındalıklar bu anda olacaktır. Meditasyon sırasında zihninize çok fazla soru gelebilir, çok fazla görüntü gelebilir, hiç tanımadığınız insanlar olabilir, çocukluğunuzdaki bir ana gidebilirsiniz. Lütfen bunları sorgulamamaya çalışın. Sadece akışa bırakın. Sanki sinemadasınız ve hayatınızı seyrediyorsunuz. Böyle düşünün. Film şeridi gibi geçmesine, akmasına izin verin ve üstüne düşünmeyin. Oldu mu? Ben niye bunu gördüm? Neden buraya gittim? Bunları anlamlandırmaya çalışmayalım. Çünkü biz anlamlandırmaya çalıştıkça ona bir sınır çizeceğiz ve biz kendimiz yine bunu zihinle çözmeye çalışacağız. Bırakalım o çözülmesi gereken zamanda kendiliğinden çözülsün. O zaten zamanı geldiğinde siz bunu anlayacaksınız. Zorlama yapmaya hiç gerek yok. Zaten biz üstüne gittikçe bizden kaçacaktır o çözülmesi gereken şeyler. O yüzden sadece inanmak, niyet etmek, yapmak ve düzenli olarak yapmak. Zaten çok sevgili Karuna Yoga'nın başlattığı bu sadhana da aslında düzenle, disiplinle, devamlı bir şekilde yapmak. Bir konu üzerinde düzenli çalışırsanız, disiplinli bir şekilde çalışırsanız belli bir süre sonra o konuyla ilgili bazı farkındalıkların geldiğini, çözümlenmelerin kendiliğinden olduğunu göreceksiniz. O yüzden hayatınıza lütfen en azından meditasyonu mutlaka sokmaya çalışın. Biz de vaktimiz el verdiğince mutlaka buradan videolar çekerek sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız. Dediğim gibi hami ham, brahm ham mantrasını kullanıyor olacağız. Burada rahat oturma pozisyonunda oturacağız. Sırtımız dik, omurga dik olacak. Omurga dik derken gerçekten bu çok önemli. Çünkü meditasyon sırasında ciddi bir enerji kuyruk sokumundan yukarıya doğru çıkmaya başlıyor, spiral çizerek. Şuşmuna kanalından işte Ida Pingala, bütün o dualiteyle birlikte yukarıya doğru çıkıyor ve tepe çakramıza kadar geliyor. Eğer biz omurgamızı dik tutmazsak, bırakırsak kendimizi ya da eğersek bu enerji akışını bölüyoruz ve açılması gereken, çözümlenmesi gereken, gitmesi gereken şeyler gitmiyor. O yüzden dik oturuyoruz, oturma kemiklerinin üzerinde oturuyoruz, sırtımız dik, çenemiz çok hafif içeride bir şekilde oturuyoruz. Eğer böyle oturmakta zorlanıyorsanız hiç problem değil, ayaklarınızı öne uzatabilirsiniz. Önde oturabilirsiniz ya da dizlerinizin üzerine gelip oturabilirsiniz. Bunların hiçbirini yapamıyorsanız da bir sandalyede dik bir şekilde ayaklarınız tamamen yere basacak şekilde oturabilirsiniz ve meditasyonu bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sakınca yok. Aşama aşama belki dizleriniz karıncalanabilir, biraz zorlanabilirsiniz ama yaptıkça, oturmayı denedikçe bakacaksınız ki saatlerce böyle oturabiliyorsunuz ve dizleriniz, bacaklarınız hiç acımıyor ya da karıncalanmıyor. Ama bunu dediğim gibi zamanla pratik yapa yapa deneyimleyeceksiniz. Meditasyon yaparken ya da hatta bir işe başlarken, yoga yaparken İnancınız neyse herhangi bir spiritüel ibadette bulunurken niyet koymak gerçekten çok önemlidir. Gerçekten o yüreğinizin ta derinliklerinde olan, kalbinizden geçen diyelim niyeti lütfen ortaya koyun. Ben bu meditasyonu bu duygularım için yapıyorum ya da birlik bilinci için ya da şu anda içinde bulunduğumuz bu kötü günlerden, bu virüsten vesaire kurtulmayı niyet ediyorum. Sağlıklı güzel günleri niyet ediyorum gibi ya da ben karanlık yönlerimi kabul etmeyi niyet ediyorum. Bununla yüzleşmeyi niyet ediyorum gibi bugün yapacağımız meditasyonda bu niyeti ortaya koyabilirsiniz. Her Kundalini Yoga pratiğini Ong, Namo, Guru, Dev, Namo mantrasıyla açıyoruz. Bu aslında Türkçe'ye çevirdiğimizde içimizdeki kutsal, ilahi öğretmenle bir bağlantı kuruyoruz. Ve buna golden chain deniyor, yani altın zincir. Ama pranga gibi düşünmeyin. Gerçekten birbirine kenetlenmiş zincirlerden bahsediyoruz. Halkalardan bahsediyoruz. Bu zincirle birlikte kendi içimizdeki önce öğretmenimize, daha sonra öğretmenlerin öğretmenine, gurulara, oradan da Yaradan'a kadar bağlanıyoruz. Ve bu meditasyonu yaparken ya da Kundalini Yoga yaparken birazcık daha bu alanda, bu enerji alanında yapmaya çalışıyoruz. Kapatırken Satnam diyoruz. Uzun sat, kısa nam. Satnam'da ben gerçeğin ta kendisiyim demek. Gerçek, truth, yani şu an, almak istediğimiz şey. Zaten ulaşmak istediğimiz aslında gerçeklik. Ve bunu zikrediyoruz, söylüyoruz. Söyledikçe bilincimizin bir parçası oluyor. Şimdi yavaştan meditasyonumuzu da göstereyim. Oturma seçeneğini size bırakıyorum dediğim gibi ama rahat oluyoruz. Herhangi bir boynumuzu, sırtımızı kasmıyoruz. Çok rahat oturuyoruz. Ellerimizi iki yana açıyoruz. 90 derecelik bir açıyla tutuyoruz. Sol elimizi kullanacağız. Sağ elimiz hep aynı yerde kalacak. Hami ham, Brahmam demiştim. Her hami ham dediğimde tepe çakrama şöyle nazikçe dokunacağım. Brahmam'da geri geleceğim. Hami ham, Brahmam. Hami ham, Brahmam. Mantrayı söylerken M'leri özellikle hami ham dediğinizde buradaki titreşimi ve her söylediğinizde aslında birazcık daha yukarıya doğru o enerjinin çıktığını lütfen hissedin. Çünkü bütün vücudunuz titreşmeye başlayacak. Ve gerçekten kendinizi sever gibi, okşar gibi. Hani küçük çocukları hep başından severiz, hayvanları başından severiz yanımıza geldiklerinde. Gerçekten o sevgi ihtiyacı, o dokunma ihtiyacı çok önemli. Ve gerçekten dokunduğunuzda kendinize sevgi göndermeye çalışın. Kendinize şefkat göndermeye çalışın. Kendi varoluşunuzda mutlu olduğunuzu hatırlamaya çalışın. Bu hislerle meditasyonu yapmaya çalışalım.
Diyeyim ve lafı fazla uzatmadan meditasyona geçelim. Bu arada açacağım mantrada arada müzikte es olacak. Yani hami ham, bram ham diyeceğiz birkaç kere. Sonra bir demeyeceğiz. Birkaç saniyelik bir es var, sonra tekrar başlayacağız. O yüzden postürü tutuyorum. Hami ham, bram ham, hami ham, bram ham dedim. Müziği dinledim. Tekrar hami hamda elimi nazikçe tepe çakrama doğru götürüyorum. Sol elimi. Çok rahat oturuyorum dediğim gibi. Odak noktası burnun ucu. Burnun ucuna odaklanmak bizim epifiz ve hipofiz bezimizi direkt aktive edecek bir odak çalışması. Çok kolay değil. Gözler onda bir oranında açık. Ben size göstereyim. Dışarıdan size bakıldığında tuhaf bir yüz ifadesi olması lazım. Çünkü oraya odaklanmak çok kolay değil. Ama onu tutmaya çalışın lütfen. Her unuttuğunuzda tekrar odağa gelin. Her zihniniz sizi bir yerlere götürmeye çalıştığı zaman tekrar o odağı yakalamaya çalışın. Çok dediğim gibi komplike aslında. Hem mantra söyleyeceğiz, hem elimizi kolumuzu hareket ettireceğiz. Bir yandan da burnumuzun ucuna odaklanmaya çalışacağız. Korkmayın, yaptıkça, kendinizi akışa bıraktıkça hepsinin kendinden olduğunu göreceksiniz. Mutlu olarak, zevk alarak yapın, oldu mu? Her şeyi doğru yapmaya çalışmak gibi, bir şey yanlış yapmayayım, aman başıma dokundum mu, şimdi odağımı kaçırdım mı gibi değil. Bir ahenk içinde, bir akış içinde yapmaya çalışın. O zaman gerekli açılımlar size ne hizmet edecekse diyelim, o zaten hayatınıza gelmeye başlayacaktır. Burun ucuna odaklandığımızda şöyle bir görüntü oluyor. Ben göstereyim. Hafif kaşlar kalkmış, gözler onda bir oranında açık, varla yok arası ve burnun ucuna şaşı gibi odaklanmaya çalışıyorum. Dışarıdan bakınca komik gözüküyor ama lütfen deneyin. Dışarıdan sizi kimin izlediği ya da ne yorum yaptığı önemli değil. Bu gerçekten çok içsel bir çalışma, içsel bir yolculuk. O yüzden bu düşünceleri de boş verelim ve meditasyonumuza odaklanalım. Mantramızı ben şimdi başlatacağım. Ama ondan önce Om Namo Gurudev Namo diyelim. Ellerimizi şöyle ısıtalım. Dua pozisyonuna getirdik ve kalbimizin ortasına yerleştirdik. Baş parmaklar timüs bezine, yani iman tahtası dediğimiz yere çok hafif bastırıyor. Kalp atışlarını da bir yandan duyuyoruz. Burundan uzun derin nefesler alıp veriyorum. Hafif ciğeri şişiriyorum önce, sonra karnı şişiriyorum. Sonra tamamen ciğerlerimi ve sırtımın derinliklerine kadar nefesle doluyorum. Nefesi burnumdan yavaşça veriyorum. Verdikçe bomboş kalıyorum. Midem sırtıma yapışırcasına bomboş kalıyorum. Dünyevi şeyleri tamamen dışarıda bırakıyorum. Kendi içime dönüyorum. Kendime odaklanıyorum. Başında söylediğim gibi bir niyet varsa lütfen onu da kalbinizden geçirin başlamadan önce.
Om Namo demek için derin nefes alalım. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Son kez. Om Namo Gurudev Namo. Derin nefes alıyoruz. Nefesi çok hafifçe tutuyoruz. Ve nefesi yavaşça bırakıyoruz. Kolları çözüyoruz. Meditasyon için pozisyonumuzu aldık. Sol elimizi götüreceğiz, unutmayalım. Gözler kapalı, yani onda bir oranında açık, daha doğrusu çok az açık diyelim. Burnun ucuna odaklı.
Ham Ram Ham Hami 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 Ham Ram Ham. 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 Hami Ham. Ram Ham. Hami Ham. Ram Ham. Hami Ham.
Hamiham Brahmam, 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 Hamiham Brahmam. Hamiham Brahmam, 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 Hamiham Brahmam. Hamiham Brahmam, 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 Hamiham Brahmam. Hamiham Brahmam, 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 Hamiham Brahmam.
Ve eller iki yanda. Derin nefes alıyorum. Postürü bozma lütfen. Nefesi ver. Sol elimizi başımızın üzerine koyduk. Şimdi derin nefes alalım burundan. Tut nefesi ve kök kilidi yap. Yani rektum, aradaki kas ve cinsel organı iyice sık, çişi tutar gibi. Sık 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 sık. Postürü bozma. Kök kilidini çöz, nefesi bırak. Tekrar nefes alalım. Tut nefesi ve kök kilidi yap. İyice sıkıyoruz kök çakrayı. Sık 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 sık. Kök kilidini çöz, burundan nefesi bırak. Hadi son kez derin nefes alalım. Tut nefesi, kök kilidi yap. Ve kök kilidini çözelim. Nefesi yavaşça bırakalım. Kollarımızı indirelim. Avuç içleri yukarıda, gözler kapalı. Sadece nefesimize odaklanıyoruz. Nefesin burundan girişine ve çıkışına. Ellerimizi tekrar hafifçe avuçlarını birbirine sürterek ısıtıp göğüs kafesimizin ortasına getirelim. Gözler kapalı. Lütfen gözlerinizi açmayın, akışı bozmayın. Meditasyonun başında nasıl hissediyordunuz, şimdi nasıl hissediyorsunuz bir bakın. Gelen duygular, düşünceler olabilir, görüntüler olabilir. Hiçbirine takılmayın, gözlemleyin, sevgiyle, şefkatle kucaklayın ve gitmelerine izin verin. Herhangi bir şeyi çözmeye çalışmayın, akışa bırakın. 3 kere satnam diyelim. Uzun sat, kısa nam. Ben gerçeğin ta kendisiyim demek. Derin nefes alıyorum. Satnam. Satnam.
Hazır olduğumuzda ellerimizi indirelim, gözlerimizi açalım lütfen. Şifa olsun. Çok teşekkür ediyorum. Umarım yaparsınız ve siz de faydasını görürsünüz. Biz bugün 7 dakika yaptık. Bu postürde durmak ve meditasyonu yapmak sizi zorlayabilir. O yüzden 3 dakikayla başlayabilirsiniz. Daha sonra 7 dakikaya, hatta daha sonra 11 dakikaya kadar çıkarabilirsiniz. Hamiham Brahma mantrasının çok farklı versiyonları var. Aradığınızda bulabilirsiniz. Hangisi size daha güzel geliyorsa, hangisi sizi daha çok akışta tutuyorsa o mantrayla da, o versiyonuyla da daha doğrusu çalışabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Satnam. Hoşçakalın.